Evimizdeki kaynakları tasarruflu kullanalım.
Evde kullandığımız kaynakları hatırlayalım. Evlerimizde temizlik, yemek yapmak ve içmek için su kullanırız. Ayrıca evimizde ve bahçemizde yetiştirdiğimiz bitkileri sularız. Çamaşır ve bulaşık makinelerinin çalışabilmesi için elektriğe ve suya ihtiyaç vardır. Evimizde en çok kullandığımız kaynaklardan biri de elektriktir. Evimizin bölümlerini aydınlatmak için elektrik kullanırız. Televizyon, bilgisayar gibi araçlarımızın çalışması için elektriğe ihtiyacı vardır. Temizlik yaparken kullandığımız elektrik süpürgesi elektrikle çalışır. Isınmak için kullandığımız elektrik sobası ve kombi elektrikle çalışır. Kombiyi aynı zamanda mutfakta ve banyoda sıcak su elde etmek için de sık sık kullanırız. Bulunduğumuz ortamı ısıtmak veya soğutmak için kullandığımız klimalar da elektrikle çalışır. Gıdalarımızın bozulmaması ve soğutulması için kullandığımız buzdolabı elektrikle çalışır. Yemek pişirmek için kullandığımız fırın elektrikle çalışır. Giysilerimizdeki kırışıklıkları düzeltmek için kullandığımız ütü elektrikle çalışır. Soğuk havalarda evimizi ısıtmak için yakıt olarak doğal gaz, elektrik, kömür ve odun gibi kaynaklar kullanırız.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.